Küçük oğulları e, Vlad Dracula bildiğimiz adıyla e, ve e, Radu, yakışıklı Radu olarak bilinen Radu e, birlikte dedikodulara da biraz sebep vermiş olan
Dedikodulara sebep vermiş olan Radu.
Nasıl dedikodular?
Radu.
Fatih'le ilişkisi olduğu belli yerlerde ama kaynaklarda rastlanmamakla birlikte e, böyle dedikodular dolanıyor.
Bu bir söylenti tabii.
Tarihi dedikodular.
Hmm.
Söylenti de, e, diye düşünüyorum.
Yani bizim bildiğimiz o korku saçan Drakula'nın
Hı hı.
Erkek kardeşi.
erkek kardeşi yakışıklı kim dediniz?
Radu.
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 E,
Selfrumos. Yani yakışıklı anlamına geliyor.
Radu'yla Fatih'in, e, Fatih Sultan Mehmet'in bir ilişkisi olduğuna dair dedikodu çıkartıyorlar.
Ben bilmiyorum ee, ama böyle bir söylenti olduğu söyleniyor.
Nerede yazıyor bu ya da nerede söyleniyor?
Yani işte e, değişik kaynaklarda daha sonra, çünkü özellikle şimdi böyle farkındayım, insanlar özellikle bu e, tarihi karakterlerle ilgili böyle şeyler söylenince çok infial yaratıyor. Dolayısıyla dikkatli konuşmak lazım. Ama daha sonraki yerlerde karşıya çıkıyor bu. Çünkü özellikle Osmanlı figürü malum çok korkutucu ve e, böyle ninnilerdeki canavar figürü olarak çıktığı için daha sonra bu tür böyle tarihi canavarlarla birleştirilip e, efsanevi hal alıyor.
Hmm.
Dolayısıyla bunlar büyük, yani o dönemin kaynaklarında hiç yok. Sonradan üretilmiş hikayeler, türetilmiş hikayeler.
Türetilmiş, üretilmiş. Hı hı. Doğru.
Bir de zaten bu tarz hikayelerin olduğu hani anlatılarda e, bazı şeylerin abartıldığı, işin içine işte dedikoduların da katıldığı ya da Türkleri kötülemek adına zaten o dönem değil mi Osmanlı'yla Türk'ün e, sizin kitaplarınızda da görüyoruz.
Evet.
O birebir e, örtüşüyorlar ve e, birazdan da bahsedeceğiz, sizin İslam Korkusu ve Türk Korkusu adı altında iki kitabınız var. Hı hı. Hani Türklere dair o korkuların e, hangi hikayelerden, hangi kaynaklardan e, edindiğini insan